Efendim, final haberimiz Trump'ı reddeden Tom Cruise'dan geliyor.
ABD Başkanı Donald Trump davet etti, ünlü oyuncu Tom Cruise reddetti. Hollywood'un yıldız aktörü Trump'ın 48. Kennedy Center Onur Ödülleri davetini yoğun iş programını bahane ederek geri çevirdi. 48. Kennedy Center Onur Ödülleri sahiplerini bulmaya hazırlanıyor. Sanat dünyasına benzersiz katkıları nedeniyle seçilen sanatçılara ödüllerini teslim edecek isimse ABD Başkanı Donald Trump. Bu yıl ödül alacaklar arasında Rocky karakteriyle hafızalara kazınan aktör Sylvester Stallone ve rock grubu Kiss de bulunuyor. Başkan Trump sinema dünyasına katkılarından dolayı Tom Cruise'a da bu törende Amerikan vatandaşlarına verilebilecek en yüksek onur madalyası kabul edilen Özgürlük Madalyası vermeyi planlıyordu. Ancak Cruise'un temsilcileri Beyaz Saray'a takviminin yoğunluğu nedeniyle Yıldız'ın Aralık ayındaki törene katılamayacağını iletti.
You've always been on the right side.
Görevimiz Tehlike ve Top Gun film serilerindeki başrolleriyle hafızalara kazınan, siyasi görüşünü geri planda tutmasıyla bilinen Tom Cruise, daveti reddetme nedenini kamuoyuna açıklamadı.